Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Gerçekten çok yoruldum. Ee, bayağı da geç bir saat oldu. Yani bizim temizlik son hız devam ediyor. Biliyorsunuz artık hani yuvalıkları, kafesleri toparladık. Diğer oda bildiğiniz full kafes oldu. İlaçlamalarımızı da yaptık. Ee, diğer kuşları da ilaçlayacağız. İçeri alacağız birazdan. Artık yavaştan e, temizliği sonlandırma yoluna devam ediyoruz. Bugün size bir sürprizim vardı biliyorsunuz şu iki yuva ile alakalı. Onlardan hemen bahsedeceğim. Ee, bir de arkadaşlar şurada bir takımımız var. Şu e, parçalı dişiyle benim kendi e, gri sarı yüz erkeğim. Onu sonra önceden almıştım. Şimdi arkadaşlar bu iki tane kuşumun yavrusu da vardı ama yerini değiştirdiğim için ya, onun yavrusu çıktı artık. Hani e, ilk yavrusu çıktı ama öldü. Çilek yüzünden. <laughs> Çilek tanımadı arkadaşlar. Onun altına koyunca kabul etmedi onu. E, muhtemelen ısırıp yani boğaz kısmından ısırınca yavru da ölmüş. E, ilk yavrumuz maalesef öldü. Şimdi onun dışında ama ne oldu? Burada arkadaşlar yavrumuz çıkmış. Benim haberim yok. Bir gün bir baktım yuvadan bir yavru sesi geliyor. Bir cikleme sesi. Anam dedim benim yavrum çıkmış. Aha dedim bunlar kesin beslememiştir. O yüzden bağırıyordur. Meğersem beslerken yem isteme sesiymiş. <laughs> Allah nazarlardan saklasın. Vallahi ilk yavruyu beslemişler. Ee, çıktı bebişimiz. Sağ salim inşallah yeme düşürürüz. Arkadaşlar şimdi bir de biz tatile gidiyoruz biliyorsunuz. Herkes, herkes de olduğu gibi. Ee, üreticiyiz diye gitmeyeceğiz diye bir şey yok arkadaşlar. İlla ki e, herkesin bir tatil ihtiyacı oluyor. Gittiğimiz oluyor ya da farklı şehir ziyaretlerimiz oluyor. Ve bu süreçte de kuşları kime bırakacağız, nasıl bırakacağız? Bana soruyorsunuz yavrulu yumurtalı nasıl bırakıyorsun diye. Daha öncesinde videolarını da paylaştım ama arkadaşlar bakın e, bu kuşun yavrusu daha yeni çıktı. Yani bunun önünde daha bir ay var. Yani bu, e, bu kuşun yavrusu Temmuz sonuna Ağustos başına düşecek. Sağ salim inşallah Allah nasip ederse o zamana denk geliyor, tekabül ediyor. Ee, onun dışında yeni çıkan yavruların hepsi e, bir ay sonraya yeme düşeceği için benim bir ay kafam rahat. Yani şu derde düşmüyorum. Ya işte bu kuşun e, yeme düşerse anne babası işte vurur mu, parçalar mı? Bu, bu, bu şeyde değilim artık, hani bu rahatlıktayım. Onun haricinde problemli olan takımlarım için de ben arkadaşlar birini arıyorum, geliyor bakıyor. E, kontrolünü sağlıyor. Yemini suyunu zaten nasıl ayarladığımı söyledim. Akıllı yemlik hazne videom var. E, akıllı yemliğe hazne oluşturma tatile gidenler için. E, onu olur, izleyebilirsiniz. O şekilde oluşturabilirsiniz. Onun haricinde de üstüne hazne yapabilirsiniz. Tekrardan altına ve üstüne. Sulukları çok fazla koymanız lazım. Tabana yem koymanız lazım. Farklı bir dondurma kabında vesaire bayağı olması lazım. Onun dışında yem stoğunuzun bulunması lazım. Mesela ben şimdi yem stoğumu da yapacağım. Sadece e, benim yani sıkıntıda olabileceğim birincisi bu, tamam mı? İkincisi bu, üçüncüsü pardon şu. Şununla şu.
bir, iki, üç, bir de bu tarafta var dört. dört takımım var. Şimdi bunların yavrusu da ne kadar zamanı? on on beş gün civarına maksimum düşmüş olur. Ee, bu yavruların arkadaşlar ne olacak? Ben yeme ayıracağım, takımları çekeceğim ve benim kafamdan dört takım daha silinmiş olacak. on on beş gün içinde yaptığım tatilde de e, muhtemelen ben zaten on on beş gün anca çıkarım diye düşünüyorum. Şu an e, öyle gözüküyor. Eğer daha erken bir tarihe olursa da Allah bilir artık, yapacak bir şey yok. Yani siz soruyorsunuz, o yüzden söylüyorum. Ee, bu kuşları nasıl bırakacaksın diyorsunuz. Bu şekilde. Yani yazın aslında üretimi çok fazla şey yapmıyorum ama ben sezon içinde dinlendirdiğimden dolayı yazın bunu toparlamam gerekiyor. Mecburen yazın da yapıyorum. Aslında bu kuşların üretim zamanı ne zaman biliyor musunuz? Asıl yani benim en son yapacağım üretim ne zamandı? Bahar ayında e, Mart, Nisan gibi yapıp Haziran, Temmuz gibi, Temmuz'a kalmaması lazım aslında. Haziran gibi falan bitireceğim. Ee, yani benim şu zamanda tamamen yuvalıkları toplamış olmam lazım ama yetişmedi. Kuşlar geç yumurtladı. Şimdi buraya gelelim. Burada biliyorsunuz ki Çilek e, yavruyu, bir tane yavruyu öldürdü. Kendisine ait olmayan bir yavruyu. E bu da ne oluyor? Dedim ki aha bu kuş yine zamanı geldi yumurtasının ama kesin dedim öldürmüştür. Tabii kendi yavrusu olunca biraz ballı oluyor. Allah. Ne yapıyorsun kız? Bak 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 canavara bak canavara. Canavara bak canavara. Gel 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 gel. Aklımı aldı. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun şu an? Tipe bakar mısın? Seni ısırayım mı? Şimdi ben de seni ısırayım mı? Tipe bak. Allah'ım tipe bak. Güzelliğe bakın ya. Tipe bakın ya şunu. Hadi git. Gelme, gelme, gelme. Hiç gelme, hiç gelme. Oo, arkasından koşuyor bir de. Arkadaşlar ilk yavrumuz bir kırmızı göz. Maşallah, Allah nazarlardan saklasın. Çilek pek müsaade etmiyor. Albino'nun yavruları da çünkü altında. İnşallah onlar da çıkacak, bekliyoruz. Aha benim canavar kızım. Müsaade etmeyen yavrum. O son yumurta kanlı onun mu acaba başkasının mı bilmiyorum. Bakın beslerken yakaladık şu an. Besliyor musun kız? Ne yapıyorsun? Vallahi besliyor bakın. Maşallah. Eğitimli olunca böyle işte. Umarım çileği aldığım kişi de bunu izliyordur. Çok istedi yavrusu olsun diye. Ona da atacağım bunu. Yavruyu beslerken. Allah Allah nazarlardan saklasın. Bakın kursağı doluyor. Fark edebiliyor musunuz bilmiyorum altında. Gördünüz mü? Kursak doldu. Böyle böyle besliyorlar. Yani sürprizim size buydu. Çilek de bunu taçlandırdı. Yavrusunu besleyerek. Gerçekten yani beni benden alan bir kuş. Ee, umarım uzun seneler Allah yani gerçekten uzun ömür versin şu kuşa. Ee, uzun seneler yani eğlene eğlene keyifli keyifli yavrusunu alalım.
Buraya gelelim ya. Bu kızımın altına yumurta çıkacak ama. Ne zaman kim bilir. Kendi yumurtası da aha kaydı. Var. Başkasının yumurtası da var. Kaydırdığım kuşlar hatırlarsanız hani bu e, bizim malum olay kedi mevzusundan kaynak, ölen kuşlardan kaynaklı e, verdiğim, yerine verdiğim kuşlar altına yavrusu olan kuşlardı ve yumurtasını yavrusunu falan kaydırdım. Öyle verdim. Hani benim öyle bir şansım vardı. Bunu yaptım ama e, şansım olmasaydı tabii ki de yapamayacaktım. E, ve emin olun yerine çok daha değerli kuşlar gitmiş oldu. Ha bir yandan benim açımdan şöyle, e, o kuşları da vermem hem karşı tarafın nasibiymiş. Ona kesinlikle lafım sözüm yok. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayrını görsün. Çok çok da anlayışlılardı kendileri. Ee, ama benim de şöyle bir durumum ortaya çıktı arkadaşlar. En azından elimdeki kuş sayısı, hani Ağustos pardon e, Temmuz sonuna göndereceğim kuşları daha erken göndermenin mutluluğunu yaşıyorum şu an bir yandan da. Hani bir yandan iyilik var, bir yandan böyle bir üzüntü var. Ama e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nasipten çıkmış. Bir kere o kadar kuş nasipten çıkmış bizim. Demek ki e, böyle bir olay. Baş, bir de şunu düşünüyorum, hani yaşanacakmış evet böyle bir olay ama belki de hani canımıza gelecekti yani başka bir şekilde. Hani bir şey olacaktı. Hani bir yerden çıkacaktı o bizden. Demek ki gerçekten gideceği varmış. Ee, nasip nasip. Gerçekten nasip yani bu kadar e, ölüm bir anda yaşamak gerçekten çok kötü ama nasipten ötede yol yok arkadaşlar. Demek ki o bizim nasibimizden çıkmış. Ya da farklı bir şey gelecekti. Belki canımıza bir şey olacaktı. Ee, oradan bir şey oldu. Yani bilmiyorum, ben genelde bu tarz şeyleri e, <laughs> hayra yoruyorum. Yani yapacak bir şey yok. Belki kuşun ölmesi benim için çok kötü ama ya da bir sevdiğimin canına bir şey gelecekti yani, belli olmaz. Bilmiyorum ya, böyle hani e, benim de <laughs> ufak tefek şeylerim oluyor. Sen ne yapıyorsun? Bunlar da birbirlerini besliyorlar ha. Alışmışlar, bak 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 hareketlere bak. Allah'ım seni yerim. Seni yerim. Spa. Arkadaşlar bir fırlama bir fırlama var ya, görmeniz lazım. Oradan kafayı sokuyor, sonra aşağıya tekrar çekemiyor. Biliyor benim onu yakalayacağımı. Bir panikliyor var ya. <laughs> Nasıl kaçsam diye bakıyor. Spa. Burada da takımım yatıyor ediyor ama bunlar galiba tam yumurtayı kaydırmalık ya da yavru çıkarmalık oluyor. Yani bunların altına ya yavru süreceğiz bakacak ya da yumurtalarını süreceğiz, bu takımı alacağız. İkisinden biri. Sanki biraz böyle rahatsız mı oldular diyeceğim de. Yani etrafındaki kafesler gidince sanki ortamı değişmiş gibi mi hissettiler anlayamadım. Pek bir anlam veremedim. Ee, inşallah hayırlısıyla bunlar da bir yavrularını çıkartırlar. Zaten birkaç güne çıkması lazım artık yani. Yani biraz geç yattı tabii ama o yüzden. Yoksa normalde bugün çıkması lazımdı. Yani son jumbo takımı bu arada. Bu takım da gidecekti. Son dakika bizde kaldı. Ama gidecek muhtemelen yine. Yeni sezonda olur mu bilemiyorum. Ee, bu yavrularımın yeme düşmesine çok az bir zaman kaldı. Yalnız uyuşlara bakar mısınız şunlar ya? Gel beni ısır diyor. Dönmüşler bir de arkalarını. Aa, bakın onun kanadına bir şey olmuş. Bir bakalım ona da hemen.
Ha, anladım arkadaşlar, ben şimdi az önce baktım da. Bunun burada bir tane ters dönen, dönen tüyü vardı. Ee, muhtemelen yatarken falan oldu. O ters duruyordu. Onu kopartmışlar herhalde ya da düşmüş. Ondan dolayı ufaktan bir kanamış. Önemli bir şey değil. Ee, diğerleri de gayet iyi. Onun dışında şu yuvalıklarıma bir geleceğim. Ya buraları çok göstermeyeceğim gerçi de. Ee, yoluk tayfa şu an gayet iyi bir şekilde büyüyor. <laughs> Çok şükür. Burada şuraya bir bakalım. Buraya bakmadım hiç. Durumlar gayet iyi. Bir tane yeşilim var. Diğerleri normal. Onun haricinde annemiz, babamız birbirlerini besliyorlar. Yavrular gayet iyi. Rainbow var burada bir tane. Buraya da bir bakalım ve videomuzu artık kapatalım arkadaşlar. Oy maşallah. Bugünlük benden bu kadar. Ee, sürprizimizi umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten kırmızı göz yavruyla şey çok çok iyi oldu, Rainbow yavru. Beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.